Merhaba, İnceleme.co'ya hoş geldiniz. Genellikle size Galata sokaklarından ya da ofisimizden sesleniyordum. Ama bu sefer evdeyiz. Tek başıma size evdeki çalışma masamdan sesleniyorum. Koronavirüs salgını nedeniyle hepimiz evden çıkmamaya olabildiğince gayret gösteriyoruz. Eğer çok ciddi bir, önemli bir işimiz yoksa evden çıkmıyoruz ki sosyal mesafe en üst düzeyde olsun. Biz de koronavirüs salgını hem Türkiye hem de dünya olarak olabildiğince az bir hasarla hızlı bir şekilde atlatalım. En büyük temennim de umarım bu videoyu birkaç ay sonra izliyorsunuzdur ve vay be neler yaşamıştık diye gülüyorsunuzdur. Apple bu videoyu çektiğimizden bir gün önce yani 17 Mart tarihinde hepimizi heyecanlandıran duyurular gerçekleştirdi. Öncelikli olarak Apple iPad Pro ve yeni MacBook Air'ın tanıtıldığını gördük. Yeni iPad Pro ve yeni MacBook Air zaten özellikleriyle bizi heyecanlandırırken bir de akşam saatlerine doğru Türkiye'deki kullanıcıları ilgilendiren bir haber geldi ve Apple Watch'un EKG uygulaması ve düzensiz ritim bildirimi özelliğinin watchOS 6.2 güncellemesiyle birlikte Türkiye'de de kullanıma sunulacağı açıklandı. Bu videoyu çektiğimiz günden birkaç gün sonra gelecek olan güncelleme ile birlikte hepiniz güncellemeleri kurarak Apple Watch Series 4 ya da daha üstü bir Apple Watch modeline sahipseniz EKG özelliğini kullanabileceksiniz. Şimdi gelin dilerseniz EKG özelliği nasıl çalışıyor bunun detaylarına hep birlikte bakalım. Tabi bunun için telefonunuzda iOS 13.4 güncellemesinin ve Apple Watch'unuzda watchOS 6.2 güncellemesinin kurulu olduğundan emin olun. Güncellemeleri kurduktan sonra yapacağınız ilk iş Apple'ın sağlık uygulamasına girmek. Sağlık uygulamasına girdikten sonra sağ alt kısımda göz at seçeneğini göreceksiniz. Buradan kalbe dokunun ve aşağı indiğinizde elektrokardiyografi yani EKG seçeneğinin aktif olduğunu göreceksiniz. EKG'yi aktif etmek için EKG'ye dokunuyoruz. Burada ben daha önce aktif ettiğim için menü çıkıyor ama siz açtığınız zaman eğitim sayfaları çıkacak. Ondan bir önceki aşamada ise Apple size doğum tarihinizi soracak. Bunun nedeni de eğer 22 yaşının üstünde değilseniz EKG özelliğini kullanmamanız gerekiyor. Kullanamıyorsunuz. Apple buna zaten izin vermiyor. Bu da aklınızda bulunsun diyelim. Şimdi öncelikle bir kurulum aşamasında sizin karşılaşacağınız ekranlara bakalım. Burada Apple özetle EKG uygulamasının nasıl çalıştığını anlatıyor. Uygulama hem kalp atış hızınızı ölçmek hem de kalbinizin üst ve alt odacıklarının aynı ritimde olup olmadığını görmek için bu sinyalleri denetliyor. Odacıkların aynı ritimde olmaması durumunda da atrial fibrilasyon adı verilen bir durumun bildirimini size gönderiyor ki Kalp odacıklarınız aynı ritimde değil anlamına geliyor bu. Burada da zaten görebileceğiniz sonuçlarda anlatılmış. Sinüs ritmi her şey yolundayken çıkan, kalbiniz düzenli bir şekilde atarken karşınıza çıkan bildirim. Atrial fibrilasyonsa kalbinizde kapakçıkların uyumsuz bir şekilde atması sonucunda karşınıza çıkan bildirim. Düşük veya yüksek kalp atış hızında Apple sizi yine uyarıyor ve belirsiz de Apple Watch'unuz gevşek olabilir. EKG özelliğini doğru koşullarda kolunuzu masaya koyup parmağınızı dijital crown'a koymadan çekmiş olabilirsiniz. Böyle durumlarda da Apple belirsiz sonucunu size gösteriyor. Tabii ki çok önemli bir not var. Bunu atlamamamız gerekiyor. Bu sonuçların hiçbiri bir tanı değil. Aldığınız ilaçları veya tedaviyi doktorunuza danışmadan değiştirmemelisiniz. Çünkü bunlar bir tanı görevi görmüyorlar. Sadece günlük hayatta sizin kalp ritminizle ilgili bilgi sahibi olmanız adına gönderilen bildirimler ya da yapılan ölçümler. Yani bunlar bir tanı değil, tekrar etmiş olalım. Yani bu da demek oluyor ki bu özellik kalp krizini saptamaz, kan pıhtılarını veya inmeyi saptamaz, kalp ile ilgili hiçbir rahatsızlığı saptamaz. İyi hissetmiyorsanız doktorunuza danışmanız gerekiyor. Apple size bunu öneriyor. Yani yaşadığınız bir sorunda buradaki sonuç kesinlikle etkili olmamalı. Eğer kendinizi kötü hissediyorsanız ya da bu bildirimler sonucunda bir şeylerin ters gittiğini düşünüyorsanız kesinlikle doktorunuza başvurmalısınız. Zaten siz de bu eğitim ekranlarını atladığınız zaman Apple artık Apple Watch'unuz üzerinden EKG'nizi çekebileceğinizi söyleyecek. Şimdi gelin Apple Watch'umuza geçelim ve EKG'mizi çekelim. Apple Watch'umuzla birlikte EKG ölçümü yapmamız için öncelikle Apple Watch'umuzun uygulamalar menüsünü açıyoruz ve buradan EKG uygulamasını buluyoruz. Tabii ki birkaç tane önemli notu size aktarmam gerekiyor. Apple Watch'unuzu taktığınız bileği seçiyorsunuz bildiğiniz gibi kurulum esnasında sağ ya da sol bilek gibi. Eğer hangi bileğinizi seçtiyseniz Apple Watch'un o bileğinizde takılı olduğundan da emin olmanız gerekiyor. Şimdi ben EKG ölçüm işlemini başlatacağım. Bu esnada da konuşmayacağım ve 30 saniye boyunca hareketsiz duracağım. EKG ölçüm sonucumu da birazdan görüyor olacağız. Şimdi uygulamaya giriyorum ve dijital crown'a baş parmağımı koyuyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi tabii ki kalp atış hızım <laughs> her ne kadar çok normal olmasa da sinüs ritmi sonucunu gördünüz. Yani bu demek oluyor ki atrial fibrilasyon bulgusuna rastlanamadı. Kalp atışımda kapakçıklar normal bir düzeyde atıyor.
Tabii ki Apple burada yine uyarıları tekrar etmiş. Apple Watch asla, biz buraya <laughs> asla'yı da ekleyelim, kalp krizi belirtilerini saptayamaz. Acil tıbbi müdahaleye gereksiniminiz olduğunu düşünüyorsanız acil servisi arayın diyor ya da tabii ki kendinizi iyi hissetmiyorsanız doktorunuza danışmanız gerekiyor. Burada aynı zamanda belirti ekleme seçeneği sunuyor size. Burada da ne gibi bir belirti nedeniyle ekg ölçümü yaptığınızı seçebiliyorsunuz. Apple bu verileri sağlık uygulamasına kaydediyor. Bunun en önemli nedeni de doktorunuza ekg sonucunu bir PDF alarak gönderebiliyorsunuz. Burada şimdi bitti diyorum ve ekg ölçümümüzü tamamlamış olduk. Şimdi tabii ekg ölçümü tamamlanır tamamlanmaz iPhone'unuza da bir bildirim geliyor. Dilerseniz şimdi iPhone'umuz üzerinden bakalım sonuçlar nasıl gösteriliyor. Ben hemen buradan iPhone'umu alıyorum. iPhone'umda tekrar sağlık uygulamasına giriyorum ve burada yaptığım ölçümlerin sonucunu görüyorsunuz. İlk başta belirsiz demişti çünkü Apple Watch'um biraz gevşek bağlanmıştı ve biraz daha sıkı bağladıktan sonra ölçümlemeye başladı. Burada da zaten 2 dakika arayla yaptığım 2 ekg çekiminde de sinüs ritmi sonucu verdiğini gördük. Bu verileri aynı zamanda doktorunuzla paylaşabiliyorsunuz. Burada detaylar var. Burada hangi ürünle yapıldığı belirtiliyor. Kaydı silebiliyorsunuz ya da paylaş diyerek burada çıkan seçeneklerle dilediğiniz bir kişiye bunu gönderebiliyorsunuz ya da PDF olarak tabii ki kaydedip daha sonra doktorunuza da iletebilirsiniz. Burada yani bu PDF'i paylaşma seçeneği size sunuluyor. Apple Watch'un yeni ekg özelliği ile ilgili, daha doğrusu Türkiye'de yeni kullanıma sunulan ekg özelliği ile ilgili anlatacağımız detaylar bunlardı. EKG özelliği bugüne kadar neden yoktu diyecek olursanız, bu özellik için Apple'ın Sağlık Bakanlığı'ndan bir onay alması gerekiyor. O yüzden hiçbir ülkede dilediği gibi kullanıma sunamıyor. Sağlık Bakanlığı'yla anlaşmaya vardıktan sonra ancak bu özelliği kullanıma sunuyor. Bu videoda size aktaracağımız detaylar bu kadardı. İlk defa kamera karşısına geçmeden masa başında bir video çektim. Biz inceleme.co ile birlikte tabii ki Voidea Medya ailesi olarak koronavirüs Türkiye'de ilk saptandığı günden beri evde çalışıyoruz. Bu vesileyle de tekrar bir hatırlatma yapmış olalım. Tüm şirketlere önerimiz evden çalışmaya gayret göstermeleri mümkünse eğer. Madem dekor <laughs> olarak kullandım, size şöyle bir öneride de bulunmak istiyorum. Şu anda işimden arta kalan zamanlarda tabii gündüz Tim Cook'un hayatını anlatan bu kitabı okuyorum. Apple CEO'su Tim Cook'un Steve Jobs'tan sonra nasıl bir stratejiyle ilerlediğini, neler yaptığını anlatıyor. Bence teknolojiye ilgiliyseniz, hatta teknolojiye ilgili olmasanız bile Apple'ı seviyorsanız ya da dünyadaki bu uluslararası şirketlerle ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa Tim Cook'un bu kitabını okumanızı tavsiye ediyorum. Hepiniz için güzel bir kitap önerisi diye düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.